Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Minecraft Hardcore serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Allah'tan birinci bölüm ölmedik ve ikinci bölümdeyiz şu an. Kaldığı yerden devam ediyorum direkt. Birinci videoyu bitirdim. İkinci videoya başladım. Hemen arada bir şeye baktım internetten. Arkadaşlar tuğla bize kil lazımmış. Kil nereden bulunuyor onu da bilmiyorum. Ya şaka şaka, buralardan bir yerlerden sudan çıkıyor diye hatırlıyorum. Şunlar değil mi kil? Bunlar olması lazım. Aynen öyle. Kili ocakta pişiriyormuşuz ve ortaya tuğla çıkıyormuş. O tuğlaları birleştirince de crafting table'da tuğla bloğu oluşuyormuş. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Go. Evet arkadaşlar. Toplayabildiğim kadar topladım. Bakın 40 tane var şu an. Her bir tanesinden bir tane tuğla çıktığına göre bayağı yapabiliyoruz yani onu. Ama bizim farklı şeylere de ihtiyacımız var. O yüzden ben bunları 12 tane et pişmiş, güzel. Ben bunları şu şekilde, neredeydi lan killer? Göremedim killeri bir an. Bir tane daha fırın yapacağım. Şöyle koy. Buna da şunu koy. Buna da et koyalım biraz daha buna da. Bir tane daha fırın yapayım hatta ben. Şöyle. Buna da şu etleri koyacağım. Hadi şu odunlarla pişsin bu da. Sonra sandığa şunu koy, bunları koy. Şu çubuğu ver hatta, sen boş ver. Zaten nasıl olsa hardcore'dayız. Öldük mü bitiyor. Gerek yok yani sandığa bir şey koymaya da şunları alalım. Kazma al, balta al, diğerlerini. Kürek de al. Kil biraz daha kazabilirim. Diğerlerine hadi havuçla patates de al, şuraya ekeyim. Şunları giy. Lan gece oluyor. Oğlum açıl lan. Ana gece olmuyormuş. Camdan gece gibi gözüktü lan. Bir çıktım dışarıya. Dedim ne oluyor? Dedim ne oluyor? Şuna bir al, bunu iki al, bunu üç al. Kürek niye bende var lan? Küreği ben almayacağım. Ha Anam anam. İyice başım yandı benim arkadaşlar. Kafam yandı benim. Demiştim ya kil kazarım biraz daha diye, onu unuttum. Kazma al, balta al, diğerlerini. Kürek de al. Kil biraz daha kazabilirim. Patates ekeyim. Ve havuç ekeyim. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi kapıyı kapatıp yumurta aramaya. Şöyle bak, hiç tavuk yok lan etrafta.
Oy oy, güneşe bak ya. Çok iyi vuruyor yalnız gözüme de. Vurmasa daha iyi şu anlık. Hiçbir şey gözükmüyor. Yani hiç tavuk gözükmüyor. Tavuk yok. Şimdi şu 18 tuğla olmuş. Ver 19 oldu. Buradan değil, crafting table'dan yapılıyordu. Şöyle. Bu değil lan. Crafting buradan mı yapılıyordu ya? Heh, buradanmış lan. 3 tane lazım. 2. Evet, 3 oluyor. 3. Hadi biraz yok, bunları saklayalım çünkü diğerini yaparız. Daha piştim, 2 tane daha pişmiş sandığa koyalım şunu. O ne lan? Ha, ağaç büyümüş. Dedim o ne? Şu ağacı kırak. Güzel oldu burada ağaç büyümesi ya. Hemen çitimizin arkasından alıyoruz. Oh, bayağı da büyükmüş ha. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Ne korktum lan. Bir şey vuruyor sandım. Çok korktum. Oğlum geçsene. Şu fidanı da ekelim. Şuraya, ben buraya mı ekmiştim? Neyse orada kalsın. Buraya ek. Buraya ek. Yok, manzarayı kapatmasın. Bu manzara güzel. Sonra bir de şuraya. Bir de buraya, bir de buraya, bir de buraya, bir de buraya ek. Güzel. Hemen eve gidelim yoksa korkuyorum ben. Zombi sesi geliyor. Hiçbir şey gözükmüyor. Allahümme salli ala. İlk savaşma. Bilmiyorum. Bir kere örümcek bizi ısırdıydı ya, o farklı. Ananı avradını. Korkmaya başladım. Bir saniye abi. Abi. Creeper gelirse biterim çünkü. Creeper hiç sevmem. Oğlum bunlar üstten eve atlamasın lan. Vallahi geliyorlar üstten eve atlamayın. Atlamayın lan sakın. Öyle bir şey mi yapacaklar? Ananı. Ananı. Ah! Ah! Eve atladılar. <laughs> Lan. Oraya barikat kurmak zorundayım değil mi? Şu an şeydeler. Hemen uyumam lazım. Adamlara bak ya. Çatıdan atladılar. Evet. Geber. Gel gel gel. Gel. Gelsenize oğlum. Gel gel. Gelsenize lan. Gelsenize lan. Gelsenize lan. Gelsenize lan. Gelsenize lan. Gelmeyin lan. Gelmeyin oğlum. Gelmeyin lan. Nereye geliyorsunuz? Oğlum buradan çıkıyorlar lan bunlar. Bundan mı çıkıyorsun? Terbiyesiz. Al. Bizim o işte bir çare bulmamız lazım. Hemen hatta biraz toprak kazıyıp şurayı dizeyim ki atlamasınlar lan.
Bence atlayamazlar yani. Örümcek hariç buradan atlayamaz bence. Evin çatısına. Şuradan çıkıyorlardı. Ben onu kırdım aslında ama başka çıkış var mı? Şuradan gene atlayıp çıkarlar bunlar. Heh, şimdi oldu. Tam kürek kırıldı. Şimdi güzel oldu bak. Hiçbir yerden ne geçebiliyorlar ne atlayabiliyorlar. Ha şurası var. Hay ağzını kırayım ya. Ben küreksiz yapmam orayı iki saniye. Direkt kürek yapacağım bir tane. Var mı? Yedek küreğim falan mı? Yedek küreği de ver. Aha tavuk sesi. Yemin ediyorum tavuk sesi. Hızlı hızlı hızlı. Şunları hemen çevir. Şuradan hemen şöyle. Evet, şuradan şöyle. Şöyle şöyle. Tavuk sesi, tavuk sesi, tavuk sesi. Lan hava kararıyor. Tavuk kararmıyormuş bak, gene şaşırdım. Nerede bu tavuk? Tavuk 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 tavuk. Billi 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 de billi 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 billi. Billi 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 de billi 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 billi. Billi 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 billi. Bılla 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 billi billi. Nerede oğlum bunlar? Bu arada buradaki ağaç da büyümüş. Tavuk. Tavuk. Aa şeker kamışları büyümüş. Tavuk. Tavuklar arkada değil, burada bir yerdeler lan bunlar. Oğlum. Ana! Ne yapıyorsun kız sen burada? Ana, buralar var ya. Kömür falan var burada da. Kömüre şu an ihtiyacımız yok. Lazım olursa gelir alırız buradan. Burası güzelmiş. Hatta şu camdan buraya giriş yapabilirim. Oğlum sen yumurtlasana. Yumurtla. Bırt yap. Bırt yap. Evet çok çok iyi bir. Buradan çıkma lan sen. Birazdan ben sana tohum getireceğim. Neredesin lan? Heh. Burayı evi yapmış ya bu resmen. At çıktı ama bir şey olmadı. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun, sana güvenmiştim tavuk. Oha evin arkası mı? Çok iyi lan. Aha müzik var şimdi, müzik kapat oğlum müziği. Aslanım. Sen burada daha bekle, ben sana tohum getirmeye çalışacağım. Belki yumurtlarsın. Ben şu tavuğa yol yapacağım abi. Şöyle de şu yanları kapatacağım. Güzel. Tavuk abi. Tavuk. Tavuk nereye gitti? Öldü mü lan yoksa? Suda boğulup. Umarım arkaya gitmiştir.
Has, tavuk öldü. Kesin öldü, başka bir şey yok. Kaçamazdı. Ulan tavuk. Oğlum. Ben senin için o kadar şey tüm lan o yok. Ya bu kesin boğuldu öldü mal ya. Abi sen nasıl bir salaksın ya? Niye boğulup ölüyorsun ya? Ben sana o kadar şey getirdim. Kır ya şurayı. Lanet olsun. Buradan çıkamaz ya. Tavuk nasıl çıksın? Yazıklar olsun tavuk sana. Maden yapmaya. Evet. Bir şey unuttum. Yolun yarısında aklıma geldi. Ben hiç şey yapmadım. Meşale. Ve odunumda, ay kömürümde 13 tane. Yetmez abi. Yetmez. 52 tane yetmez. Büyük bir maden yapmayı planlıyorum çünkü. Maden yapıp bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Diğer bölümde artık büyük ihtimal çıkın şeyini yaparız. O tavuk. Ya da başka bir şey yaparız ya. Bilmiyorum ki. Tuğla yaptık çünkü. Bakalım hatta biraz daha güzel şeyler olabilir. Bak ağaç fabrikası şey diyor. Ağaç çiftliği diyor. Nasıl yap? Allah bela. Ağaç çiftliği neredeydi? Ya da şey yok mu ya? Bitki için. Product farm. Ha, gelişmiş tavuk fabrikası. Bu güzel olabilir lan. At için. Heh, çıkın. Ha, bana normal çıkın lazım. Yanına da bu bricklerden lazım. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Boş verin normal şeyi. Tavuk şeyini. Gelişmişe bakalım. Merak ettim onu. Ben bu arada niye kayıyorum lan? Neyse. Hadi madene başlıyorum. Hızlı hızlı yaparım ben buraları. Derken demir çıktı. Aslında arkadaşlar şimdi aklıma geldi. Elimizde mesela meşaleyi tutunca zaten aydınlanıyor. O yüzden şöyle bunu yan elime alacağım. Böyle gideceğim. Arkadaşlar redstone buldum ve şu an iskelet sesleri geliyor çok yakından. Bu redstone bununla alınıyor muydu lan? Bırakacağım abi. Demir kazmayla alınıyor olabilir. Bayağı. Şu an çok fazla yakından geliyor lav sesi derken bir mağara bulduk.
İlk önce iskelet var mı diye bakmam lazım. Lava bakarken iskelet vurursa biterim. Allah belanı vermesin spawner. Ananı ananı. Güzel güzel güzel. Abi işte bu ya. Tam lazım olan saman. Uf. Abi çok iyi ya. Kemiklere bak. Bu spawner kalsın mı lan? Belki bununla ileride bir şeyler yaparız. Spawner şeysi yaparız arkadaşlar. Makinesi. Bu kalsın. O kadar meşale koymaya gerek yok lan. Şu kadar koysak yeterli. Bu kadar kalsın. Hadi buraya bir şeyler spawner olmasın. Heh. Sandığı almama gerek yok. Boşver. Burası kalsın. Zaten yerini biliyorum. Direkt dümdüz geldim zaten madenden. O yüzden yerini biliyorum. Bu lavı da tamamen kapatmayacağım. Oralardan lav alırız, lazım olur. Kömür toplayacağım. Evet, iskelet var. Kalkan yapmamız lazım bizim. Kalkan Hardcore serisinde çok yardımcı olacak bize. Oha! Oha! Nasıl bir yere geldik Allah'ım? İki zümrüt. Tam başka bir şey yok galiba. Oo, burası daha gidiyor. Orada demirler falan var. Hemen başlayalım şuradan demirleri falan kazmaya. Bununla alınmıyor zaten bu büyük ihtimal. Hemen şöyle kömürleri ve demirleri kazıyorum ben. Arkadaşlar altın da bulduk. Oo, yay çıktı lan. Ama bu yayı kullanmayacağım. Bir tane daha iskeletten çıkarsa birleştirir sonra. Allah Allah. 13 tane toplamış mıyımdır ben? Evet, toplamış olabilirim aslında, doğru. Aşağı gelirken de toplamıştım. La ben ne yapıyorum oğlum? Şu crafting table'ı koy şuraya. Hemen bir tane yapıyorum. Şöyle. Aha. İskelet sesleri, ay. Örümcek sesleri geliyor. Beni buradan aşağı atarlarsa yalnız ölürüm arkadaşlar, biliyorsunuz da. Evet. Bir şey atan olmadı. Oğlum bu ne? Allah'ım nasıl bir mağaraya geldik? Abi efsane. Bence buralara girmeyelim. Bir dahaki bölüm gireriz arkadaşlar. Umarım videonun sonuna kadar izliyorsunuzdur. Çünkü çoğu videonun bir 10 dakika 5 dakika izleniyor ve kapatılıyor. Umarım sonuna kadar izliyorsunuzdur. Bence çok eğlenceli bir seri oluyor, video oluyor. Bayağı şey bulduk.
Bir dahaki videoda şuralara gireceğiz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın derken evet kırıldı şey. O yüzden ben gideyim hemen. Nereden geldiydim lan ben, orada şeyler var. Canavarlar. Hadi gidelim lan. Selamünaleyküm. Ben Abizittin beyler. Oğlum ölsene lan. Ben Abizittin. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şöyle gidelim. Ya gitmeyelim. Su sesi falan geliyor. Büyük ihtimal büyük bir madene gidiyoruz. Onu bir dahaki bölüme bırakalım. Meşale koyalım biraz. Evet. Şimdi buradan hemen demirlerle kalkan yapalım. Bir tane kazma yapalım. Yukarıdakileri de toplayıp buradan. Abi nasıl uçuyorsun ya? Çekip gidelim. Şey koya koya gidelim. Güzel güzel. Bayağı iyiydi ya maden. Güzeldi. Koy bir tane şunları buraya koy. Güzel. Ne oluyor lan? Örümcek var lan yakınlarda. Oh neydi be? Oh geldik. Sabah mı gece mi? Sabah. Hatta daha yeni sabah olmuş gibi. Şu buğdaylar çıksın. Bende biraz buğday var. Onlar, la oğlum, onları samana çevireceğim hemen. Buradan mı çevriliyordu? Yok. Yetmiyor ki. Daha çok lazım saman. Buğday daha doğrusu. Şunları pişirelim. Bunları da pişirelim hatta. Sonra bunlar kalsın şimdi. Pişir abi. Hatta bunları ver. Bunları buraya koy. Bunları buraya koy.
Ver. Buraya da bir şey koyamayacağız zaten. Pişirecek bir şey var mı? Pişirecek bir şey yok ama ben şöyle bir şey yapacağım. Şu şey, kemikleri full kemik tozunu yapacağım. Gece oluyor yavaş yavaş. Heh, burada bu arada zaten büyümüş kemik. Tamam. Tamam. Ver abi. Bir daha. Şunu ver. Dam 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 dam. Evet dam. Daha ver abi, biraz daha ver. Suyun içine buğday falan kaçmadı değil mi? Oğlum ben şuraya bir tane koyayım lan. Meşale. Hatta etrafı biraz aydınlatırım ben sonra.
Güzel güzel. Bu kadar yeterli, biraz da patateslere falan yapalım. Patatesler. Havuç. Ha, pardon, bunlar da patates. Şöyle şuraya buğday ek. Şuraya patates ek. Bir tane de havuç ek. Güzel. Şunları da ver. Bunlar da şeymiş, buğdaymış. Biraz daha havuç ekelim. Ve tamam.
İskelet sesi geliyordu vallahi. Gir içeri, gir gir gir. Ya otomatik zıplamayı kapatacağım ha. Gir. Tamam, şimdi 7 tane altın var. Şöyle bu altın elma yapacağım. Ve bunlar arkadaşlar, bunlar şeyde çok işe yarayacak. Gideceğiz ya kule. Oğlum bir tane altın eksik ya. Çok fazla istiyor ya. Bu ağaçların altını kırınca ağaçlar full kırılıyor ya. Bir piston yapsam ağacın altına vursa sonra o yıkılır mı? Sonra onlar huniye düşse böyle böyle fidan diksem falan filan bir sürü olur mu acaba öyle ya? Zor gibi ama 32 tane meşe fidanım var. Neyse, bugünkü videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hatta bir tane bu da şey yapalım. Doğru. Şöyle çok fazla istiyor bu arada. Şu an bir tane mi istiyordu peki şeyden? Şundan bir tane mi istiyordu saman? Evet. Şu toprak kolay. Ladin bulmamız lazım. Ve de bir tane yumurta. Başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.